Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabiş bacımın evine. Biz bugün Rabiş bacımın evindeyik. Üç bacı toplandık buraya. Hava bacımız eksik. Havişime de buradan selamlar olsun.
Hava teyzemle ben konuştum valla.
Öpüyor buradan Havişimi de. Hava bacım yok burada. Kanada'da yazık. Bizden ayrı. Çok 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 öpüyor onda çocukları da. Şöyle soframızı serdik. Çocuklar acıkmışlar.
Kim bu ya?
Şöyle bekleşiyor şu anda.
Teyzenin takip ettiği bir tane kadın beni görmüş.
Yemek bekliyor.
Bakayım adı ne?
Beguş niye saklıyorsun yüzünü Beguş?
Ha, o Rukiye abla mı?
Songül bacımın kızı onlar da.
Ay sen utandın mı?
Birisi Begüm, birisi Eslem.
Yazık sana.
Şu da Ayşegül kapıda duruyordu, kaçtı.
Bunlar kaçar.
Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah
En akıllı ressam.
Cem abimle de konuştum ben.
iyi, halimize şükürler olsun. Bugün erkenden kalktık, evimizi barkımızı temizledik, balkonları süpürdüm, sobalarımızı doldurdum, yemeğimizi yaptım. Ve Adem bizi almaya geldi.
Niye yemek yapıyorsun da teyze?
Yemeği de eniştene yaptım teyzem.
Eniştene.
Akşam eve gelince yemeksiz kalmayalım diye. Ona da güzel bir tavuk sote yaptım. Varınca da pilav yapacağım yanına. Bir de salata, tamam. Böyle işte canlar. Sofralarımız serili. Bekliyor şu anda. Songül bacımla Rabiş bacım hazırlıyorlar mutfakta.
Geberin. Öleyim.
Sesini sesini. Merhaba.
Merhaba. Kayra merhaba de.
Elektriği.
Merhaba.
Kaan'dan da merhaba geldi. Nasılsınız gençler?
İyi.
İlk oyun oynuyor.
Bunlar da şeyden canlı yayın yaptılar. Neydi Kaan'ım?
Instagram.
Instagram.
Instagram'dan canlı yayın yaptılar.
Hava teyzemle hep katıldı.
Cep abimle konuştum. Hava teyzemle konuştum.
Ya Cebo'yla da mı konuştun anam?
Halil Can geldi.
Cebo'muza da selam olsun buradan, öpüyor onu da. Oğlum o benim.
Yengeme selam söylediğim, Cep abime selam söylediğim.
İyi yapmışsın.
Onu da sana selam verdi.
Aleyküm selam anneciğim. Nurumuz da öpüyor buradan Ceren'imizi. Cebo'muz da öpüyor. Allah razı olsun.
Yengeme selam.
Bizi hiç yalnız bırakmıyor, arıyor sürekli. Allah bin kere razı olsun Cebo'muzdan da. Öpüyor buradan onu da, Ceren'i de.
Cep abim benim asıl kardeşim işte.
Aynen. Haviş bacımı da öpüyor tekrardan.
O Hava teyzem de canlı yayına davet ettim.
Havişsiz.
Ben yatıyorum yazmadı. Orada daha geceymiş.
Ora ama gece olur o saatte.
Akşama doğru
Şimdi orası saat 5.
Ha, nasıl kaçar?
Akşama doğru saat 3'ten hep yine açalım. Olur mu?
Şöyle şurada da. Kuşumuzun adı neydi Kayra?
Limon.
Limon. Limon da öyle bize bakıyor şu anda. Dinliyor bizi. Konuşmaya çalışıyormuş ama ne diye anlaşılmıyor.
Çekme dediniz mi çekmem teyzeciğim. Şöyle bacım döktürmüş. Neler yapmış neler yapmış. Kekler, yapraklar, patates salatası, çiğ köfte.
Teyzemi de çek, teyzem teyzem.
Şu pastanın adı neydi? Adı aklıma gelmiyor.
Mozaik pasta.
Ha, mozaik pasta. Biz onu hep yuvarlak yapıyorduk. Siz şekil vermişsiniz. Daha güzel olmuş sizinki. Biz de yuvarlak şey kağıdına sarıyor. Sonra dilim dilim yapıyor onu. Şu pastanın adı ne? O da mı mozaik?
O da ondan ya.
Ha.
Hangisi? Hepsi mozaik.
Öbürü. Ellerine kollarına sağlık, keselerine bereket. Pek güzel olmuş hepsi ayrı ayrı güzel birbirinden. Salatalık turşusu şunlar da.
Azıcık şunu ye.
Elimize sağlık. Size afiyet olsun.
Aynen diyor mu?
Afiyet olsun.
Bizlere afiyet olsun.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Siz de buyurun gelin hep birlikte yiyelim. Bacımın ellerine kollarına sağlık.
Ne eksik? Çatal, kaşık eksik. Çatal kaşık.
Çatal yok. O ne?
Çatal yok, kaşık yok. Kaşık nerede düşmüş?
O pasta bende olacak var ya.
Hangi pasta?
Ne?
Hangi pasta?
Göster.
Bakayım bir kuş.
Hani bakayım.
Ha. Anam o pasta değil ki.
Biliyorum işte pasta.
Bakalım.
Ha.
Bakalım.
Oo, bayağı.
Ben de esas belli pastayı.
Şeydir o. Şeker hamuruyla yapıyorlar ya.
Vallahi olsa.
Evet, şeker hamurunu yapmışlar.
Ha.
Olsa.
Gerçi paran olsa.
Çatal.
Kuşun üstü ölseydim.
Ayağını ettin Rabiş, yaktın mı?
Yok abla ayakkabım çekti. Vurdu biraz.
Ha. Aynı şey naylon damlamış gibi olmuş üstüne.
He üstü şeymiş ayakkabının şu üstü vurmuş. He, normalde ucu vurur, şemiği arkası vurur, benimkinin üstü vurmuş.
He. Esas seninkinin de üstü vurmuş olsun bağlım.
Ne eksik? Gelin oturun hadi buyurun.
Hiçbir şey eksik değil. Her şey tamam.
Hep beraber yiyelim.
Aynen. Bizlere afiyet olsun.
Limon getireyim mi limon?
Yakında olanlar da buyursun gelsin beraber yiyelim.
Limonlar ne geldi? İşte gelmiyorlar vallahi teyze.
Esas teyzem yakınlarda kimse yok herhalde.
Sultan bakalım. Limonlar ne gelmiyor?
Yok kız çekmemiştir orayı. Yedik içtik biz karnımızı doyurduk.
<laughs> Yedik içtik diyor biz diyor. <laughs> O neydi? Açma kız.
Emoş açma yavrum.
Allah teyzen telif yer.
Açmadım. Teyzemin Instagram'ına bakıyordum ya.
Bakma bakma. Şuna bak ya da sesini kıs da bak.
Ne?
Sürahiye de bayıldım bu arada. Herhalde götüreceğim çalıp da şunu da.
Götür kız, bir daha var ondan.
Yok kız. Var kız benim sürahim hiç kullanmıyorum. Buna imrendim. Şurası neymiş güzel çalışıyor.
Geçen kim idi buna imrenmiş. Nasıl iyi sürahiler var, vıcıklılar kırmızıyı sever ya diye. Ben de ne alaka dedim.
Kırmızılığından yeter.
Sırf vıcıklılar kırmızıyı severdi, sürahi kullanmayacaktı neredeyse.
Öbürü de mi kırmızı?
O da kırmızı.
Yok şurası çok hoşuma gitti. Bu büyümüş ya.
Götür bacım. Aslı kavanoz zaten.
Yok bacım var sürahim benim, olmasa alırım da.
Benim de var.
Şey cam var, her tarafı cam.
Üç tane, üç tane benim de. Çok mal alıyor, bir sürü su alıyor bu.
Benimki bunun daha büyüğü şöyle kocaman.
Yağ koyacağım da kıyamadım da yağa da çok büyük oluyor.
Senin de vardı ondan. Yok ya, yağ israf olur, yazık olur. Böyle suya iyi olur işte.
Ayran neyim yapıyor bazen.
Biz dedik Allah artırsın, sofrayı kuranlar kaldırsın. Hadi bakalım kızlar, ellerimizden öper sofralar.
Kızları şuraya alalım.
Kızları piste alalım.
3 tane kızımız var.
Evet, Ayşegül'ümüz kayıplarda şu anda.
<laughs> Dışarıda.
Dışarılarda.
Hayatta oturuyor. İkisi de burada.
Müzik mi değil ne, onu örüyor Ayşegül.
Tamam. Sofrayı kaldırdık, yardım ederik.
Kaldır yavrum, kaldır onda.
Bulaşıkları ben köpürtürüm, Begüm durular.
Aynen.
Dakikada halledersin.
Biriniz yıkayın, biriniz durulayın, hemen halledin.
Zaten bulaşığımız yok ki. Düdüklülerimizi, tencerelerimizi yıkadık. Bir bunlar var.
Ufak şey de kolay yıkanır, büyük olsa.
He, biz oturalım. Bir de bize kayfe getirin.
Bir de kahve içelim.
Teyze.
Pişti mi oluyorsunuz teyze hanım?
Acayip tatlı çıkıyorsunuz. Fotoğrafınızı çektim de.
Ha.
Esas mı?
Evet.
Tekrardan merhabalar canlar. Şöyle evimize geldik. Rabiş bacımgilden yeni geliyor. Adem getirdi, tekrardan bıraktı gitti bizi, Allah razı olsun. Bacımın kocası. Kaan anahtarımızı getir bakalım. İbocan henüz gelmemiş işten, saat 5. Demek ki bugün 6'da gelecek, geç geliyor. Şöyle bir de sürahi getirdim Rabiş'ten. Hoşuma gitti, nasıl güzel sürahin varmış dedim. O da poşetledi verdi, Allah razı olsun. Sürahim de vardı ama ben beğendim diye verdi, yazık. Şöyle çantamı da koyayım. Çantamda da örgülerim var.
Anne.
Annem.
Çabuk aç geri ver tut.
Al. Bu dizime vurdun Kaan.
Nasıl ya?
Anahtar dizime değdi. Tüh. Dur bakayım.
Fotoğraf bakalım.
Kafana. Şöyle sobalarımızı ne doldurduk. Yemeğimizi yaptık. Öyle gittiydim. Şöyle şu küllerimizde kömürün külü olmadığı için bahçemize döküyorum. Niye derseniz bahçemizde bu sene bayağı bir çok kanser hastalığı vardı. Bir de sarmaşık var. Otları biraz yok eder diyorlar. Ben de o yüzden o sobadan çıkan külleri oralara döküyorum canlar. Kömür külü olmadığı için yumuşacık. Allah'ım Allah'ım, yine kim geliyor, yine kim geliyor? Dumanım geliyor. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Özledin mi sen beni annem?
Gel bir tanem gel. Nasıl koşarak geliyor. Balkonda beni gördüm böyle hücum ediyor bu. Gel çiçeğim gel bu yanına gel. Duman. Gel fıstığım. Gel.
Tamam mı gelmiş?
Duman bir koşarak geliyor Kaan Enes. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Canım benim. Canım benim. Seni yaradana kurban olurum ben kız. Sen nasıl tatlısın böyle kız. Duman.
Kapıyı açtın mı?
Açtım. Dumiş. Dumiş. Gördün fıstığım. Gördün sen acıktın mı yine acıktın mı? Acıktın mı anneciğim? Kaan bu acıkmış herhalde. Bir şeyler getirsen de versen buna salam niye? Gel. Gel buraya da mama verelim sana gel. Gel fıstığım. Gel. Burada burada oraya inme gel oraya inme gel.
Zengin, çok zengin.
Getirecek Kaan abin gel.
Ne getirdin?
Salam getir de yesin. Duman. Çiçeğim. Ana ana ana. Sürmeli gözlerin senin. Nasıl da güzelsin sen kız. Böyle koşar beni gördü mü? Evet canlar, şimdi biz evimize girelim. Sobamızı ne yakalım. Eşim işten gelmemiş. O gelmeden önce sobamızı bir yakalım. Şöyle. Şu eşyalarımı da alayım tekrardan. Şöyle girdim mi ilk beni. Şöyle tertemiz evimiz karşılıyor. Şöyle misler gibi. Giderken temizlemiştim buralarımızı şöyle. Kaan oraya şarj makinesini bırakmış babasının. Ondan sonracığıma şu evimizde temizledik. Buranın ışığını yakmayayım şu anda. Bir annem de yesin yazık.
Gel. Buna bak.
Ana mavlayışına yazık. Şöyle Kaan'ımın odasında tertemiz yaptık.
Bir de
İyi oğlum yesin gel. Şöyle mutfağımıza da giriyor. Şöyle her tarafımız tertemiz misler gibi. Şöyle eşime de tavuk sote yemek yapmıştım. Biz gelince aç kalmasın diye.
kediye salam.
Kaan'ım sobamızı bir yakalım annem.
Kediye salam verdim.
He.
Salam aşağı düştü, kedi de aşağı düştü.
Şunu tut hele şimdi baban gelir gelmeden şey edelim. Sobamızı bir yakayım ben.
Yaklaştırma fazla.
Baban üşür şimdi. Hava soğuk değil ama yine de üşüyebilir. Sobalarımızı ne doldurdum. İşlerimizi bitirdik. Yollara düştük.
Atma çekirdekleri. Niye attın?
Çitlenmiş onlar.
Ha, ben de çitlenecek sandım da niye atıyorum diyor.
Anam telefon düşüyordu elinden.
Hı. Düşürme canım.
Al.
Sıkı tut dur biraz. Bir de çay koyalım şöyle. Sobamızın üstüne.
Yemeği gösterdin mi? Ben de bir su içeyim.
Evet. Sen suyunu iç. Çöpümüzü de dökün. Baban gelmeden iyi geldik, gördün mü?
He.
Vaktinde gittik, vaktinde geldik. Biraz geç gittik ama olsun. Evet canlar, eşim geldi. Şöyle kocuğunu falan hemen ortaya attık oraya. Sofrasını serdim buraya. Ekmeğini koydum oraya. Çay da sobanın üstünde birazdan kaynar. Şöyle kaynamak üzere neredeyse. Sobamızda görüyorsunuz çok güzel yanıyor. Üstüne de su koydum ki artık enerjilerimiz ısıtmıyor. Bu güğümlerle banyosunu filan. Bugün Kaan banyo yapacak. Yarın okul var çünkü pazar günü bugün. Gündüz dedim ki ona Kaan'ın banyonu yap oğlum dedim. Teyzengile gitmeden dedim. Tamam anne dedi. Sonra da geride şey etti, soğuk dedi. Üşüyorum dedi falan filan dedi. Şöyle yemeğimizi koyalım. Şöyle tavuk sote yaptım ona. Yesin, afiyet olsun. Yarına kalırsa birazını da azığına götürür. Şöyle bayağı bir çok yaptım çünkü tenceremizde dolu. Şöyle bunu bir yesin. Bir daha koyarım. Yanına da turşu koyacağım bunu. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun. Bir de turşuya baktım ama turşuyu buradan götürmüşsün büyük bir ihtimal. Kilerdedir o. Bakayım. Kilerde mi acaba? Allah Allah, yemişler herhalde o turşuyu. Tekrardan turşu açayım bakayım. Kaan.
Ne?
Hani yarım şişede turşumuz vardı ya, acı turşu. Onu yediniz mi?
Ne?
Acı turşu.
Bilmem.
He, yemişsiniz. Neyse. Şurada aynısından bir daha var. Şunu açayım. Onu da yesinler. Gelemedi babam.
Ne?
Gelemedi babam.
Ayakkabının bağcığını bağlıyor.
Şurayı kapat hele. Buramızı kapat oğlum. Şu turşumuzda.
Bu kocuğum güzelmiş. Bu montun güzelmiş. Bu sorun yerim de. Niye diğer tabaklara da koymadın sen?
Evet canlar, şöyle biber turşumuzu da koyduk şöyle. Çok güzel pırıl pırıl görünüyor. Çok güzel olmuş. Bu turşudan seneye daha çok yapacağım. Allah nasip kısmet ederse inşallah.
Afiyet olsun. Siniyi koymadım. Sadece eşim yiyecek. Biz Kaan'la birlikte bacımgilin orada her şeyden yedik. Çok yedik. O yüzden yani bizimki yemek değil de yine de her şeyden yapmış, ellerine sağlık. Kesesine bereket versin Rabbim bin kere.
Hani bir tabak daha et koy.
Sana da mı? Tamam.
Ben şuraya otur.
Nasıl geçti iş günün İbocan?
İyi geçti hayatım, iyi.
Bir tane daha kaşık.
Çalıştım geldim Allah'a şükür.
Sabahın nasıl soğuktu? Nasıl dayandınız o kıraya?
Soğuk, soğuk.
Donudu her taraf sabahın. Bayağı saat 8'e 9'a kadar çözülmedi don.
Evet, oralarda soğuk oluyor da.
Hayır, bir tane daha kaşık verin kaşık.
He.
Tamam oğlum, bir dakika.
Sabahlar soğuk oluyor Yasemin. Bir de şimdi gelirken soğudu. Acayip soğudu.
He, şimdi yine akşamından daha soğuk olur da Alkan.
He. Olsun, çalışılıyor ya.
İkiniz yiyin de bir daha ben bölerim.
Her türlü çalışılıyor.
Çalışılır da soğuk ya. Gitmeseydin iyiydi aslında.
Ne yapacağım? Kırılmıyor işte. Kırabiliyor muyum? Ethem abiyi kıramadım ben ya. Vallahi Ethem abiyi kıramadım.
Neyse olsun bakalım. Afiyet olsun size.
Adam göndermişti. Aleksan abi.